KadınEserleriKütüphanesi 1990 14 Nisan 1990'da kuruldu ve o tarihten bugüne gene İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle Haliç'te hizmetlerini sürdürüyor. Türkiye'nin ilk ve tek kadın kütüphanesi uluslararası ağlar içinde de yer alıyor. O tarihten bugüne bu sergide de bir sonucunu ve ürününü gördüğümüz kadın mücadelesinin gene bu serginin konusu olan kadın örgütlere dair belgeleri topluyor ve bu belgeleri kütüphanecilik anlayışıyla farklı bir perspektif getirirken aynı zamanda bu konularda üniversitenin, sivil toplumun, kamu kurumlarının kullanımına sunuyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür Varlıkları Daire Başkanlığımız bünyesinde 22 kütüphane yerli ve yabancı araştırmacılara hizmet vermektedir. Arşiv ve kütüphane hizmeti dışında farklı konularda pek çok etkinlik ve proje yürütmekteyiz.
Bu sergi bizim için çok önemli. Kadın hareketinin belleğine çok önemli katkıları olan bu sergimizi ikinci kere düzenliyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür Varlıkları Daire Başkanlığı, Kültür Dairesi Başkanlığı ve KadınEserleriKütüphanesi'nin ortaklaşa düzenlediği Dayanışma Güçlendirir Afişlerle Kadın Hareketi'nin Son 40 Yılı sergisi
8-18 Mart tarihleri arasında İstanbul Kent Konseyi Saraçhane binasında sergimizi halkımız ücretsiz olarak dolaşabilir. Herkesi bekliyoruz ve dayanışma güçlendirir diyoruz.